Saadet Partisi'nin haftalık basın açıklamasını seslendiren İl Sekreteri Yaşar Şaylısoy konuşmasında on beş Temmuz darbe girişimine değindi ve olayların arkasında Amerika Birleşik Devletleri vardır dedi. Saadet Partisi İl Sekreteri Yaşar Şaylısoy haftalık basın açıklamasında on beş Temmuz olayları göstermiştir ki bölgemizde cirit atan terör örgütlerinin arkasında doğrudan ya da dolaylı olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin olduğunu bilmeyen kalmamıştır. Artık Büyük Türkiye için bir araya gelmeliyiz dedi.
on beş Temmuz göstermiştir ki milletimiz tıpkı Çanakkale'de olduğu gibi, tıpkı Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi küresel emperyalizmin Sevr emellerini, ülkemizin bölme emellerini bir daha bozguna uğratmıştır. Artık on beş Temmuz olaylarından dersimizi alarak normal hayata dönmemiz, ancak istesek de istemesek de gerek darbeciler gerek terör örgütlerinin arkasındaki güç merkezlerini yakından takip etmek zorundayız. Çünkü bu odaklar her an hedeflerine ulaşmak için el altında tuttukları maşaları devreye sokabilirler. Çünkü bu maşaların iradeleri yoktur. Onlara çeşitli hareketleri yaptıran ve söyleten kuklacılardır. Bu olaylar neticesinde artık bölgemize cirit atan terör örgütlerinin arkasında doğrudan ya da dolaylı olarak A B D'nin olduğunu bilmeyen kalmadı. A B D'nin destek verdiği bu örgütlere A B ülkelerinde kayıtsız kalmadığı, Müslüman ülkeler söz konusu olduğunda birbirisi alakası bulunmayan örgütler ve kurumlar arasında dayanışmanın ortaya çıktığı hepimizce bilinmektedir. Gerek darbeciler, gerekse terör örgütlerinin arkasındaki dost bilinen ülke ve kurumların dost olmadığı, düşman oldukları kesinleştiğine göre bunlarla omuz omuza devam ettiğimiz sürece de buna benzer durumlarla karşılaşabiliriz. Çünkü dost sandıklarımız dost olmadığı hususunda kesin karar verip buna göre davranmamız şarttır.